Başmelek Cebrail diyor ki, yakında kapının önünde altın bir tüy göreceksin ve o an bil ki gökyüzü sana bir onay mesajı gönderiyor. Bu tüy, ilahi planın senin lehine çalıştığının, dualarının duyulduğunun işaretidir. Eğer bu sözleri şu anda dinliyorsan, bu mesaj sana ulaşması gerektiği için ulaştı. Çünkü hiçbir melek sözü tesadüfen duyulmaz. Her biri ilahi zamanın tam ortasında gelir. Derin bir nefes al. Gözlerini kapat ve içindeki sessizliği dinle. Cebrail'in enerjisi sert ya da gürültülü değildir. O, huzurla gelir. Hafif bir esinti gibi altın ışıkla dokunur kalbine. O an fark edersin. Kalbinin ritmi yavaşlar, zihnin sakinleşir, nefesin huzurla dolar. Bu, Başmelek Cebrail'in varlığıdır. O, haberci melektir. Kalbinin en derin dileklerini alır ve evrene taşır. Belki son zamanlarda bir şeyin onayını bekliyorsun. Belki bir haber, bir fırsat, bir cevap. Cebrail diyor ki, altın tüy, verilen bir sözün gerçekleşmek üzere olduğunun işaretidir. Bu işaret, senin dualarının yankısını taşır. Ne zamandır içtenlikle dua ettiysen, evren şimdi sana, evet, yoldayım diyor. Şimdi derin bir nefes daha al. Işığı içine çek, endişeyi bırak. Her nefeste bir ağırlığın azaldığını hissedeceksin. Çünkü bu mesaj seni beklemekten yorgun düştüğün yerde buldu. Oysa Cebrail diyor ki, bekleyiş, teslimiyetin en kutsal halidir. Çünkü beklerken güvenmeyi öğrenirsin. Şu anda kalbinin içinde minik bir sıcaklık hissediyorsan, o işte Cebrail'in enerjisidir. Altın tüy onun imzasıdır. O, sözlerin meleğidir. Hayatına gelen haberler, kelimeler, konuşmalar, hatta bir cümlenin içinde bile onun enerjisini taşıyabilir. Çünkü Cebrail, Tanrı'nın sesiyle insan kalbi arasındaki köprüdür. Bu anı fark et. Duygularını bastırma, onları izle. Çünkü o an kalbinden geçen her niyet, ilahi sisteme gönderilen bir mesaj gibidir. Eğer içinden, evet, ben bu mesajı almaya hazırım diyorsan, onu şimdi yorumlara yaz. İlahi rehberliğe açığım. Bu cümleyi yazmak, sadece bir niyet değil, enerjini açan bir anahtardır. Cebrail'in altın ışığı, bu niyetle senin etrafında dönmeye başlar. Gözlerinin önüne bir sahne getir. Sabahın erken saatleri, kapının önünde parlayan bir şey. Belki rüzgarla savrulmuş bir tüy, belki bir ışık hüzmesi. O an içinden bir huzur dalgası geçecek. Çünkü ruhun tanıyacak. O tüyü görünce kalbin fısıldayacak. Evet, bu bana geldi.
Cebrail diyor ki, altın tüy, ilahi sözleşmenin tamamlandığını gösterir. Beklediğin şey artık harekete geçmiştir. Şimdi sadece inanmaya devam et. Bu tüy, bazen fiziksel olarak karşına çıkabilir, kapında, pencerende, yürüdüğün yolda, bazen de bir sembol olarak, bir görsel, bir rüya, bir kelime, çünkü melekler bazen gözle değil, hisle görünür. Şimdi içinden sor, ben gerçekten almaya hazır mıyım? Cevabı kalbinde hissedeceksin. Çünkü eğer bu mesaj sana ulaştıysa, cevap zaten evettir. Cebrail diyor ki, bu an senin teslimiyet anındır. Artık direnme. Evren senin adına konuşuyor. Bir an için dur, gözlerini kapat ve şu sahneyi hayal et. Kapının önüne yavaşça süzülen altın bir tüy. Rüzgarla değil, bilinçli bir hareketle geliyor sanki. Tüy yere değdiğinde bir ışık halkası oluşuyor. Ve o halkadan çıkan ses, Cebrail'in sesi gibi yankılanıyor. Söz verildi, şimdi yerine geliyor. O an kalbinin merkezinde bir genişleme hissedeceksin. Çünkü bu, ruhunun doğrulandığı andır. Bütün belirsizliklerin ortasında bir netlik doğacak. Artık beklemek bir yük gibi değil, bir güven duygusu gibi hissedilecek. Cebrail'in mesajı açık. Duaların cevapsız kalmadı. Sadece doğru anı bekliyordum. Ve o an işte şimdi başlıyor. Bu sözü duyduğunda bir sıcaklık dalgası bedeninde dolaşacak. Belki gözlerin dolacak. Ama o gözyaşları hüzünden değil, tanımanın huzurundan gelecek. Çünkü bir şey içinden fısıldayacak. Evet, bu mesaj bana ait. Derin bir nefes al. Şimdi o altın tüyü hayal et. Avuçlarının içinde, yumuşacık bir ışık gibi parlıyor. Her nefeste bu tüyden yayılan huzuru hisset. Cebrail'in sesi bu ışığın içinden geliyor. Ben haberin meleğiyim ve sana diyorum ki, gelen şey zaten yolda. O an sadece şükret. Çünkü şükür, enerjiyi harekete geçirir. Şükür, beklenen şeyi hızlandırır. Fısılda, teşekkür ederim, aldım. Bu cümle, Cebrail'in kanatlarını harekete geçirir. Ve şimdi bil, senin kapına gelecek olan tüy sadece bir sembol değil. O, senin inancının kanıtı. Evren diyor ki, artık işaretler görünür hale geliyor. Cebrail fısıldıyor. Haber geliyor. Belki bir telefon, bir mesaj, bir e-posta, bir karşılaşma. Ama hepsi aynı enerjiyi taşır. Artık zamanı geldi. O an geldiğinde, hatırla, bu sözleri duymuştun. Ruhun seni bu ana hazırlamıştı.
Şimdi derin bir nefes al ve kalbinden geçen dileği düşün. Onu kelimelere dökmene gerek yok. Cebrail zaten duyuyor. Çünkü o, sözlerin ötesinde bir iletişim kurar. Her kalp atışı onun için bir dua gibidir. Ve o diyor ki, senin kalbin benim mesajımdır. Ne zaman açık, saf ve dürüst bir dilek taşırsan, ben oradayım. Ve şimdi sana diyorum, sözlerinin yankısı duyuldu. Cevap geliyor. Şimdi bu enerjiyi mühürle. Başmelek Cebrail'in işaretlerine güveniyorum. Bu cümleyi yorumlara yaz. Çünkü bu, enerjiyi kapına çağıran mühürdür. O an, tıpkı bir ışık çemberi gibi çevrende bir altın aura oluşur. O aura seni sadece korumaz, aynı zamanda rehberlik eder. Artık tüyü beklemiyorsun, onu çağırıyorsun. Çünkü bu, sadece bir mucize değil, bir buluşmadır. Cebrail'in sesi hafifliyor ama kalbinde yankısı kalıyor. Altın tüyü gördüğünde bil ki söz tutuldu. Sen dinledin, inandın ve teslim oldun. Artık evren harekete geçti. Ve sen o an sadece gülümsüyorsun. Çünkü biliyorsun, işaret zaten yolda. Cebrail'in altın ışığı şimdi etrafını sarmaya başlıyor. O ışık yavaşça kalbine, oradan da tüm bedenine yayılıyor. Ne bir acele, ne bir gürültü var, sadece huzur. Bu huzur, sanki uzun zamandır beklediğin bir dost gibi sana dokunuyor. Başmelek Cebrail diyor ki, ben huzurla konuşurum. Benim dilim sessizliktir ve sen şu anda o dili anlamaya başladın. Kalbinin atışı yavaşlıyor, nefesin derinleşiyor. Artık sadece duyuyorsun. Kelimeleri değil, enerjiyi. Cebrail, kelimelerin ötesinde konuşur. Onun sesi bazen bir rüzgarda, bazen bir kuşun kanadında, bazen bir tesadüf sandığın bir olayda yankılanır. Ve sen artık o işaretleri fark etmeye başladın. Cebrail fısıldıyor. Altın tüy bir onaydır. Bir şeyin doğru yolda ilerlediğini gösterir. Duaların boşa gitmedi. Belki henüz sonucu görmedin ama süreç zaten işliyor. Ben, ilahi planın mesajcısıyım. Her işaret seni doğru kapıya yönlendirir. Şimdi derin bir nefes al. Her nefeste altın ışığı içine çek. O ışık, endişeni eritiyor, geçmişin yüklerini hafifletiyor. Cebrail'in enerjisi narin ama kararlıdır. O, kalbini açarken korkunu susturur. Çünkü onun gelişiyle birlikte bir netlik doğar. Bir anda bazı şeylerin anlam kazandığını fark edersin. Belki son zamanlarda bazı olaylar seni kararsız bıraktı. Belki hangi yöne gideceğini bilemedin. Cebrail şimdi sana fısıldıyor. Cevap zaten kalbinde. Ben yalnızca onu duyabilmen için sessizliği getiririm.
O anda anlıyorsun. Aslında hiçbir zaman kaybolmamışsın. Sadece gürültünün içinde kalbini duyamamışsın. Bu an bir hatırlayıştır. Gözlerinin önüne o altın tüyün inişini getir. Yavaşça yere düşüyor ama düşerken bile bir zarafet taşıyor. Çünkü tüy, evrendeki hafifliğin sembolüdür. Cebrail diyor ki, ne kadar teslim olursan, o kadar hafiflersin. Ne kadar güvenirsin, o kadar hızlanırsın. Şimdi elini kalbine koy, fısılda. İlahi rehberliğe güveniyorum. Benim için doğru olan zaten bana doğru geliyor. Bu söz, seninle Cebrail arasında görünmez bir köprü kurar ve o köprüden altın bir enerji akmaya başlar. Cebrail diyor ki, her insanın hayatına sembollerle konuşurum. Kimi zaman bir kelimeyle, kimi zaman bir şarkıyla, kimi zaman bir rüyayla. Ama senin için bu sefer altın bir tüy seçtim. Çünkü tüy hem yumuşak hem güçlüdür. Tıpkı senin kalbin gibi. Belki içinden, ama ben neden bu kadar bekledim, diye geçiriyorsun. Cebrail'in cevabı net. Çünkü ilahi zamanlama mükemmeldir. Erken gelseydi hazır değildin. Geç kalmadı, tam vaktinde geldi. Bu sözleri duyduğunda kalbinde bir şey çözülüyor. Uzun süredir taşıdığın sabırsızlık yerini kabule bırakıyor. Artık biliyorsun, hiçbir şey kaybolmadı, her şey hazırlanıyordu. Şimdi etrafında altın renkli bir rüzgar esiyor. Belki gerçek değil ama hissediyorsun. Bu enerji senin alanını temizliyor. Cebrail'in varlığı karanlığı yakmadan dönüştürür. O diyor ki, senin duaların göğe yükseldi. Ama ben sana diyorum, artık gökyüzü senin içine indi. Bu an bir bütünleşme anı. Artık sen, mesajı alan değil, mesajın kendisi oluyorsun. Çünkü fark ettin, meleklerin işareti dışarıda değil, içinde başlıyormuş. Bir süre sessiz kal. Kalbindeki altın ışığın nasıl büyüdüğünü hisset. Cebrail fısıldıyor. Ben sana sadece umut getirmem. Ben, belirsizliğin içinden anlam doğururum. Belki hayatında karışık bir dönemdesin. Belki beklediğin cevaplar hala ortada yok. Ama o cevap zaten geliyor. Çünkü bu mesajın sana ulaşması bile cevabın başlangıcıdır. Cebrail sana bir sır daha veriyor. Altın tüyü gördüğünde veya onun sembolünü fark ettiğinde bu sadece bir işaret değildir. Bu, senin enerjinin evrenle eşleştiğinin kanıtıdır. Artık direnç çözülmüştür. Artık evren senin için çalışmaktadır. Bir an düşün. Belki yarın işe giderken yerde bir tüy göreceksin. Belki telefonunda bir altın tüy görseline rastlayacaksın. O an gülümse. Çünkü o, Cebrail'in buradayım demesidir. Belki biri sana bir haber verecek, bir cümle kuracak ve o anda kalbinde bir sıcaklık hissedeceksin. O da aynı mesajdır. Melekler yüzlerce biçimde konuşur ama kalbin onları tek bir dilden anlar, huzurdan.
Cebrail diyor ki, kalbinde huzur hissediyorsan, o mesaj benimdir. Bu yüzden bundan sonra bir olay olduğunda, karar vermen gerektiğinde yalnızca şunu sor. Bu bana huzur getiriyor mu? Eğer cevap evetse, yoldasın. Şimdi bir kez daha gözlerini kapat. Kapının önündeki altın tüyü hayal et. Rüzgar onu hareket ettiriyor ama tüy asla kaybolmuyor. O, seni bekliyor. Çünkü bu sadece bir sembol değil, bir buluşma noktası. İlahi plan seninle orada kesişecek. O an geldiğinde belki içinden sessizce şu sözler geçecek. Teşekkür ederim, Başmelek Cebrail. Bu mesajı aldım. Bu cümle, evrenin kapısını aralar. Çünkü şükür, ilahi enerjiyi davet etmenin en saf halidir. Cebrail'in sesi daha yumuşaklaşıyor. Beni hissettiğinde kalbinde hafif bir titreme olacak. Bu, korku değil, bu gerçeğin enerjisi. O an, içindeki titreşimin seni yönlendirmesine izin ver. Çünkü bu titreşim seni doğru zamana, doğru yere, doğru insana götürür. Belki bu mesajdan sonra bir karar vereceksin. Belki bir adım atacaksın. Cebrail diyor ki, adımını at ama sonucu bana bırak. Çünkü benim görevim senin yönünü aydınlatmak, yükünü taşımak değil. Bu sözleri duyduğunda rahatlıyorsun. Çünkü artık her şeyi çözmek zorunda olmadığını anlıyorsun. Cebrail'in altın ışığı şimdi kalbinden dışarı taşıyor. Evinin içini, hatta etrafındaki alanı dolduruyor. O enerji sadece seni değil, çevrendekileri de etkiliyor. Belki fark etmeyecekler ama bir huzur dalgası onlara da ulaşacak. Çünkü ilahi ışık paylaşıldıkça büyür. Şimdi son bir nefes al. Derin, farkında bir nefes. Ve fısılda, altın tüy bana geldiğinde evrenle bir olduğumu bileceğim. Bu sözle birlikte kalbindeki enerji sabitleniyor. Cebrail diyor ki, sen artık yalnızca bekleyen değil, inşa eden bir ruh oldun. İşaretleri görmek için değil, onları yaratmak için var oldun. Bu cümle içindeki gücü uyandırıyor. Artık biliyorsun, tüyün sana gelmesi kader değil, senin enerjinin çağrısı. Ve o çağrıya evren zaten cevap veriyor. Altın ışık şimdi yavaşça çevrende dönmeye başlıyor. Her dönüşünde kalbine dokunuyor, zihnini arındırıyor, ruhunu yumuşatıyor. Cebrail'in enerjisi bir melodinin tınısı gibi hem huzur verici hem derin. O diyor ki, artık evrenle aynı frekansta titreşiyorsun. Bu yüzden altın tüy sana doğru geliyor. Çünkü o da senin gibi ışığın kaynağını hatırladı. Bir an için geçmişini düşünüyorsun. Ne kadar çok beklemişsin, ne kadar çok dua etmişsin. Bazen umudunu kaybedip sonra yeniden toplamışsın. Cebrail fısıldıyor. O bekleyişin her anında ben oradaydım. Her gözyaşın ilahi sisteme gönderilmiş bir çağrıydı. Ve hiçbir çağrı cevapsız kalmaz. Şimdi cevabın zamanı geldi.
O an kalbinde bir sıcaklık yayılıyor. Sanki görünmeyen bir el göğsünün tam ortasına hafifçe dokunuyor. Cebrail'in sesi yeniden duyuluyor. Sana söylüyorum, altın tüy sadece bir sembol değil. O, ilahi onayın fiziksel halidir. Gökyüzü diyor ki, evet, duaların duyuldu, evet, zamanı geldi. Bu sözlerle birlikte bir hafifleme hissediyorsun. Sanki uzun zamandır tuttuğun nefesi bırakıyorsun. Artık bekleyişin yükü yok, yerini teslimiyet alıyor. Çünkü anlıyorsun, işaretleri görmek, kontrol etmek değil, güvenmektir. Cebrail diyor ki, ben haber getiren meleğim ama aynı zamanda hatırlatan meleğim. Sana her zaman bir işaret vermem. Bazen sadece kalbine sessizlik getiririm. Çünkü o sessizlikte bile yanındayımdır. Belki hayatında şu anda bir sessizlik var. Belki hiçbir şey hareket etmiyor gibi geliyor. Ama o diyor ki, sessizlik ilahi planın nefesidir. Rüzgar esmeden önce durur. Dualar gerçekleşmeden önce dünya sessizleşir. O an gözlerinden yaşlar süzülüyor ama bu defa hüzünle değil, farkındalıkla. Çünkü artık biliyorsun, hiçbir şey boşuna yaşanmadı. Her şey seni bu ana getirdi. Cebrail'in sesi bu farkındalığın içinden yankılanıyor. İşte şimdi, sana gönderdiğim işareti fark edebilirsin. Çünkü artık kalbin açık. Bir an için derin bir nefes alıyorsun. Gözlerinin önüne bir görüntü geliyor. Sabah ışığı kapının eşiğinden süzülüyor. Orada, yerde, bir tüy parlıyor. Altın gibi ışıldıyor. Kalbin hızla atıyor ama bu kez korkudan değil, tanımanın heyecanından. Çünkü ruhun fısıldıyor. İşte bu mesaj. Cebrail diyor ki, işareti gördüğünde sadece gülümse. Çünkü gülümsemek, kabul etmenin en saf halidir. O an sanki tüm dünya duruyor. Zaman genişliyor. O tüyü eline aldığında hafif bir sıcaklık hissediyorsun. Bu ısı, melek enerjisinin fiziksel temas halidir. Cebrail diyor ki, ben burada seninleydim. Her an seni dinliyordum. O an bir şey fark ediyorsun. Bu mesaj yalnızca bir tüyle ilgili değil. Bu, senin ilahi iletişim kanalının açılışı. Çünkü Cebrail sadece bir sembol göndermez. O, insanın içindeki sezgiyi uyandırır. Artık beni dışarıda arama diyor. Ben senin kalbinde konuşuyorum. Her doğru his benim mesajımdır. Her ani iç huzuru benim varlığımdır. Bu farkındalıkla birlikte bir şey dönüşüyor içinde. Artık sadece işaretleri görmek istemiyorsun, onları yaşamak istiyorsun. Çünkü biliyorsun, sen de ilahi sistemin bir parçasısın. Senin farkındalığın işaretlerin kapısını açıyor.
Cebrail'in sesi şimdi daha derinden geliyor, sanki bir melodinin içinden yükseliyor. Birçok insan işaret ister ama dinlemeyi unutmuştur. Sen artık duyanlardansın, senin yolun bilgelik yoludur. Bu cümleyle birlikte içinden bir ışık dalgası yükseliyor. Artık dışarıdan bir onaya ihtiyacın kalmadığını fark ediyorsun. Çünkü Cebrail'in mesajı, onay zaten içindedir diyor. Altın tüy yalnızca o içsel onayı görünür kılmak için geliyor. Şimdi, onun rehberliğinde hayatındaki son dönemleri hatırlıyorsun. Belki bazı şeyler seni zorladı, belki beklediğin fırsatlar gecikti. Cebrail diyor ki, her gecikme seni güçlendirdi. Çünkü bazen cevabı almak için değil, cevaba dönüşmek için beklenirsin. Bu cümle kalbine oturuyor. Çünkü artık biliyorsun, beklediğin şey aslında senin içsel evrimin bir parçasıydı. O altın tüy, işte bu dönüşümün sembolü. Cebrail gülümseyerek diyor ki, artık işaretleri dışarıda değil, içeride göreceksin. Her sabah, güneşin doğuşunda, her gülümseyen yüzde, her huzurlu nefeste ben olacağım. Bir süre sessiz kalıyorsun. Evin sessiz ama içinde bir müzik var. Kalbinin ritmi, sanki Cebrail'in sözleriyle uyum içinde atıyor. O an fısıldıyorsun. Ben açık bir kalbim. Ben rehberliğe güveniyorum. Ben meleklerin işaretlerini tanıyorum. Bu cümleler titreşim gibi yayılıyor. Havadaki enerji değişiyor. Cebrail'in varlığı hissedilir biçimde yakınlaşıyor. Tüm vücudun hafifliyor. Bir rüzgar gibi, görünmeyen ama güçlü bir şey seni sarıyor. O diyor ki, her söylediğin kelime enerji yaratır. Her niyetin evrenin dokusuna dokunur. O yüzden sözcüklerini dikkatle seç. Çünkü sen artık benimle birlikte yaratıyorsun. Bu sözleri duyduğunda bir an duruyorsun. Çünkü bu artık sadece bir rehberlik değil, bir sorumluluk. İlahi enerjiyi taşıyan biri olduğunun farkına varıyorsun. Cebrail devam ediyor. Altın tüy sadece bir haber değil. O, seninle benim aramdaki ortak niyetin sembolü. Sen dilek tuttun, ben o dileği evrene taşıdım. Ve şimdi cevap gelirken ben de seninle beraber kutluyorum. O anda içinden bir şükran duygusu yükseliyor. Fısıldıyorsun. Teşekkür ederim Cebrail, senin ışığını hissediyorum. Ve hemen ardından bir sıcaklık dalgası kalbinden dışarı yayılıyor. O sıcaklık evrene teşekkür enerjisini taşır. Çünkü teşekkür etmek ilahi akışı hızlandırır. Cebrail diyor ki, ne zaman şükredersen ben seni daha net duyarım. Ne zaman teşekkür edersen mesajlar sana daha açık gelir. Şükrün sesi cennetin dilidir. Bu cümle kalbinde yankılanıyor. Artık biliyorsun, o altın tüy sadece bir başlangıç. Çünkü bu, ilahi iletişimin ilk adımıydı. Bundan sonra her gün yeni işaretler, yeni eşzamanlılıklar göreceksin. Ve her biri aynı enerjiyi taşıyacak.
Evet, sen doğru yoldasın. Şimdi gözlerinin önünde o tüy yeniden beliriyor. Bu kez yalnızca altın değil, beyazla karışık bir ışık saçıyor. Cebrail diyor ki, bu, dönüşümün tamamlandığının sembolü. Artık sadece bekleyen değil, yürüyen bir ruhsun. O an gülümsüyorsun. Çünkü kalbinde bir cümle netleşiyor. Ben artık mucizeleri görmek için değil, onların içinde yaşamak için varım. Ve o anda Cebrail'in enerjisi kalbinde bir iz bırakıyor. O iz, bir tüy gibi hafif, bir güneş gibi sıcak, bir dua gibi sonsuz. Cebrail'in enerjisi şimdi daha da yumuşuyor, sanki bir melodi son notalarına yaklaşıyor. Fakat bu bitiş değil, bir dönüşüm. O fısıldıyor. Her işaret bir başlangıçtır. Altın tüyü gördüğünde bir şey bitmez, bir şey başlar. Ve o an kalbinde yeni bir his uyanıyor. Umut. Fakat bu, geçmişteki aceleci umutlardan farklı. Bu kez içinde derin bir huzur var. Çünkü artık biliyorsun, ne olursa olsun ilahi plan senin lehine işliyor. O sessizliğin içinde kalbinden bir titreşim yükseliyor. Sanki görünmez bir ışık, göğsünün tam ortasından yukarıya, gökyüzüne doğru uzanıyor. Cebrail diyor ki, bu bağ her zaman vardı. Ben hiçbir zaman senden uzakta değildim. Sadece bazen dikkatini dünyaya verdin, o yüzden beni duyamadın. Ama ben hep yanındaydım. Bu sözlerle içinden bir rahatlama geçiyor. Çünkü o an fark ediyorsun, yalnızlık dediğin şey bir yanılsamaymış. Her dua, her iç çekiş aslında bir çağrıymış ve Cebrail hep o çağrının yankısını duymuş. Şimdi onun ışığı seni çevreliyor. Evinde, odanda, hatta kalbinde bile bu yumuşak altın parıltıyı hissediyorsun. Cebrail fısıldıyor. Işığı paylaş. Çünkü sen onu tutmak için değil, yaymak için aldın. Belki bu yüzden bu mesajı duyan herkes bir parça huzur buluyor. Çünkü ilahi enerji bir zincir gibi birbirine bağlanıyor. Bir kişinin kalbinde yanan ışık, başkasının karanlığını aydınlatıyor. Şimdi gözlerini kapat ve o anı hayal et. Sabah kapını açtığında, rüzgarın hafifçe içeri süzüldüğü bir an. Eşiğinde bir tüy duruyor, altın rengi, zarif, neredeyse gerçeküstü bir güzellikte. Onu eline alıyorsun ve o anda her şey duruyor. Zaman, ses, düşünceler, sadece kalbinin atışını duyuyorsun. Ve o atış, Cebrail'in mesajını yankılıyor. Cevap geldi. Belki bu cevap somut bir haber olacak, belki içsel bir farkındalık. Ama o anda biliyorsun, duaların evrenin dokusuna dokundu ve yankısı geri döndü. Cebrail diyor ki, hiçbir dua kaybolmaz. Her biri bir ışık tohumudur ve senin tohumların şimdi filizleniyor.
Bu sözlerle birlikte içinde bir görüntü beliriyor. Karanlık bir toprak ama içinden küçük altın filizler çıkıyor. Her biri, geçmişte ettiğin bir duanın sembolü. O an anlıyorsun, hiçbir çaban boşa gitmemiş. Her bekleyiş, her sabır, her gözyaşı o altın filizleri beslemiş. Cebrail diyor ki, senin yolculuğun kutsaldır. Çünkü sen sadece bir sonuç istemedin, bir dönüşüm istedin. Ve şimdi o dönüşüm tamamlanıyor. Bu sözleri duyduğunda kalbinde bir güven dalgası yükseliyor. Artık dışarıdaki belirsizlik seni korkutmuyor. Çünkü içindeki ışık sabit. Ne rüzgar sönmesine izin veriyor, ne gölge onu bastırabiliyor. Bir an sessizce fısıldıyorsun. Ben hazırım, Başmelek Cebrail, mesajını aldım. Teşekkür ederim. Bu cümle evrene gönderilen bir mühür gibi. Söylerken bir sıcaklık hissediyorsun. O sıcaklık, Cebrail'in kanatlarından yayılan enerji. Sonra bir farkındalık daha geliyor. Bu mesaj sadece sana değil, etrafındakilere de dokunmak istiyor. Çünkü Cebrail diyor ki, ışık paylaşıldıkça çoğalır. Kendi mucizeni başkalarına hatırlatarak büyütürsün. Bu yüzden artık biliyorsun, bu mesajı paylaşmak sadece bir davranış değil, bir dua biçimi. Belki 3 kişiye gönderirsin, belki sadece birine. Ama o enerji zinciri orada başlar. Her izleyenin kalbinde bir tüy daha belirir, bir huzur daha uyanır. Şimdi derin bir nefes al. O nefesle birlikte geçmişin tüm ağırlığını bırak. Cebrail'in sesi yeniden duyuluyor. Bazen geçmişin gölgeleri seni çağırır ama sen artık ışığın tarafındasın. Her hatıra sadece seni güçlendirmek için var. Bu sözler kalbinde yankılanıyor. Artık geçmişe bakınca sadece acı değil, bilgelik görüyorsun. Her şeyin seni bugüne, bu anlayışa getirdiğini fark ediyorsun. Cebrail diyor ki, senin yolun açık, ben önünde yürüyorum. Altın tüy sadece bir semboldü, asıl ışık sensin. Bu sözlerle birlikte içinden bir güç yükseliyor. Artık kim olduğunun farkındasın. Sen sadece bir işaret bekleyen değil, işaretin kaynağına dokunan bir ruhsun. Şimdi ellerini aç ve hayal et. O altın tüy avuçlarının arasında parlıyor. Gözlerini kapatıp bir dilek fısılda. Ama bu kez istemek için değil, teşekkür etmek için. Çünkü Cebrail'in enerjisi artık seninle. Her adımında, her nefesinde, her yeni başlangıcında. O diyor ki, bu işaret sana sadece bir cevap değil, bir sorumluluk getirdi. Artık ışığın taşıyıcısısın. Her sözün, her niyetin evrenin dengesine katkı sağlıyor. Ve sen o anda anlıyorsun. Bu sadece bir melek mesajı değil, bir çağrı. Kendi ışığını hatırlaman için bir uyanış. Cebrail'in sesi şimdi hafifliyor ama kalbindeki yankısı güçleniyor.
Ne zaman karanlıkta kalırsan, ellerine bak. Çünkü senin ellerinde altın tüyün izi var. O iz seni yönlendirecek. O iz seni asla yanlış kapıya götürmez. Bir an gülümsüyorsun. Artık korku yok, sadece güven. Artık bekleyiş yok, sadece akış. Artık belirsizlik yok, sadece teslimiyet. Çünkü biliyorsun, senin hikayende hiçbir şey rastlantı değil. Altın tüy, o hikayenin damgası oldu, ilahi bir onay mührü. Şimdi, son bir kez derin bir nefes al ve Cebrail'in şu sözlerini kalbine kazı. Altın tüyü bulduğunda, gökyüzü sana şöyle diyecek: Artık zamanı geldi, sen hazırdın, biz de seni duydurduk. Bu cümleyle birlikte içinden bir huzur akıyor. Kalbinin etrafında bir sıcaklık hissediyorsun. Sanki görünmez bir enerji seni sarıyor, koruyor, şefkatle sarmalıyor. Bu enerji, Cebrail'in kanatlarının ışıltısı. O son bir kez fısıldıyor: Ben seni koruyorum, ben senin kelimelerinin içindeyim ve sen her şükür dediğinde, ben biraz daha yaklaşırım. Gözlerini açtığında dünya değişmemiş gibi görünür ama sen değişmişsindir. Çünkü artık her ışık huzmesinde bir mesaj, her sessizlikte bir rehberlik vardır. Ve sen, kalbinde o altın tüyü taşıyarak, her adımda biraz daha ilahi olana yaklaşmaya başlarsın. Fısıldarsın: Başmelek Cebrail'in ışığıyla yürüyorum. Ve o anda evren cevap verir, rüzgar hafifçe eser, bir tüy süzülür, bir işaret görünür. Bu kez gülümseyerek söylersin: Evet, bu benim mesajım. Ve bilirsin, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.